Merhaba küçük kaşifler. Leylekler dünyasına hoş geldiniz. Hadi bu uzun bacaklı, uzun gagalı, harika kuşları yakından tanıyalım. Leylekler, beyaz tüyleri ve siyah kanat uçları ile çok gösterişli kuşlardır. Ayrıca kırmızı gagaları ve uzun kırmızı bacaklarıyla da dikkat çekerler. Onları gördüğünüzde hemen tanıyabilirsiniz. Leylekler suyu çok sever. Onları genellikle nehir kenarlarında, bataklıklarda ve göl kıyılarında görebilirsiniz. Yuvalarını yüksek yerlere yapmayı tercih ederler. Ağaçların tepesinde, büyük direklerde ya da evlerin çatılarında yuva kurarlar. Leylekler tam bir maceracıdır. Soğuk kış günlerinde sıcak yerlere, yani Afrika'ya göç ederler. Bahar geldiğinde ise tekrar evlerine, yani Avrupa'ya dönerler. Bu uzun yolculukları sırasında gökyüzünde büyük V şeklinde uçarlar. Bir dahaki sefere gökyüzüne baktığınızda belki onları görebilirsiniz. Leylekler küçük hayvanları yemeyi çok severler. Sığ sularda kurbağa avlar, çimenlerde böcek ararlar. Küçük balıkları ve hatta fareleri bile yerler. Onları izlerken ne kadar hızlı ve çevik olduklarını görebilirsiniz. Leyleklerin yuvaları büyük ve sağlamdır. Hem anne hem de baba leylek yavrularına çok iyi bakar. Dişi leylek genellikle 3-5 yumurta bırakır ve bu yumurtalardan sevimli yavru leylekler çıkar. Yavrular uçmayı öğrenene kadar anne ve baba leylek onları besler ve korur. Leylekler birçok insan tarafından uğurlu kabul edilir. Bir leyleğin evin çatısına yuva yapması o evde yaşayanlara şans ve mutluluk getireceğine inanılır. Kim bilir, belki bir gün sizin evinizin çatısında da bir leylek yuvası görebilirsiniz. Siz kaşiflere leylekler hakkında ilginç bir bilgi, leylekler tek eşlidir. Yani hayatları boyunca aynı eşle birlikte olurlar. Leylekler doğanın harika ve ilginç hayvanlardır. Onlar hakkında öğrendiğiniz bu bilgilerle doğada onları keşfetmek daha da eğlenceli olacak. Bir dahaki sefere bir leylek gördüğünüzde bu harika kuşlara selam verin ve onları izleyin. İyi keşifler, küçük kaşifler. Merhaba çocuklar. Bugün sizi ormanın en havalı, en güçlü ve en kükreyen kahramanlarıyla tanıştıracağım. Aslanlar, hazır mısınız? Hadi başlayalım. Ormanın derinliklerinde yürüdüğünüzü hayal edin. Aniden kocaman bir kükreme duyuyorsunuz. İşte bu ormanın kralı aslanın kükremesi. Bakın, bu yakışıklı erkek aslan kocaman yeleleriyle adeta bir kral gibi görünüyor. Yeleleri ona güç ve asalet katıyor ve kükremesi o kadar güçlü ki bütün orman ondan haberdar oluyor. Aslanlar büyük ailelerde yaşarlar ve bu ailelere pride denir. İşte burada bir pride var. Bir erkek aslan, birkaç dişi aslan ve bir sürü sevimli yavru. Dişi aslanlar harika avcılardır. Gece sessizce avlanırlar ve avlarını yakalarlar. Erkek aslan ise ailesini korur. Yavrular tıpkı birer minik macera perest gibidir. Koşarlar, zıplarlar ve oyun oynarlar. Annelerinden avlanmayı öğrenirken çok eğlenirler. Birbirlerine sarılır ve kocaman kükreyerek büyürler.
Aslanlar günün büyük bir kısmını uyuyarak geçirirler. Günde tam 20 saate kadar uyuyabilirler. Bu kadar çok uyumalarının sebebi gece avlanmak için enerji toplamaları. Güneşin altında miskin miskin yayılıp dinlenmek onların en sevdiği şeylerden biridir. İnsanlar aslanlara hayran kalır ve onları gücün, cesaretin ve asaletin simgesi olarak görürler. Aslanlar hakkında pek çok hikaye ve efsane vardır. Bu hikayeler onların ne kadar özel ve önemli olduğunu anlatır. İşte böyle çocuklar, aslanlar gerçekten de ormanın kükreyen kahramanları. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Doğanın en tatlı ve en komik canlılarından biri olan tavşanların büyülü dünyasına götüreceğiz. Haydi tavşanların harika maceralarına dalalım. İlk olarak tavşanların süper kulaklarına göz atalım. Tavşanların kulakları öyle büyük ki etraftaki en küçük sesleri bile yakalarlar. Hatta o kadar iyi duyarlar ki en sessiz fısıldamayı bile duyabilirsiniz. Bir tavşanın kulakları sanki birer ses dedektifi gibi çalışıyor. Ama tavşanların dünyası sadece kulaklarla sınırlı değil. Tavşanlar yer altında gizli bir dünyada yaşarlar. Bu yeraltı evlerine sığınak diyoruz. Sığınaklar tavşanların oyun oynadığı, zıp zıp zıpladığı ve rahatladığı mükemmel yerlerdir. Bir bakmışsınız, tavşanlar burada mini bir parti düzenliyorlar. Şimdi ise tavşanların süper hızlarına göz atalım. Bu küçük dostlarımız saatte 60 kilometreye kadar koşabilirler. Yani tavşanlar öyle hızlıdır ki neredeyse uçuyor gibi görünürler. Koşarken rüzgar gibi geçerler ve sizi gülümsetebilirler. Tavşanların dişleri sürekli uzar. Bu yüzden sürekli kemirmeleri gerekir. Havuçlar tavşanların en sevdikleri yiyeceklerden biridir. Tavşanlar havuçları kemirirken adeta bir şenlik yaparlar. Havuçları öyle iştahla yerler ki izlerken siz de gülümsemeden edemezsiniz. Ve şimdi tavşanların sosyal hayatına göz atalım. Tavşanlar arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi çok severler. Bir grup tavşan toplandığında müthiş bir eğlence başlar. Oyun oynar, şarkı söyler, dans ederler ve hep birlikte büyük bir parti yaparlar. Bu tavşanların en sevdiği şeylerden biridir. Tavşanların bu renkli dünyasında keşfedecek daha çok şey var. Her anı eğlenceli ve tatlı. Eğer tavşanların maceralarını tekrar tekrar izlemek isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha fazla eğlencede buluşmak üzere, hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Bugün sizleri çok özel bir yolculuğa çıkarıyoruz. Karşınızda yavaş adımlarla ama büyük bir kararlılıkla ilerleyen kahramanımız Kaplumbağa. Hadi kaplumbağanın maceralarına birlikte katılalım. Kaplumbağanın sırtında taşıdığı bu kocaman kabuk var ya, aslında onun evi. Ne zaman bir tehlike hissetse ya da yorulsa hemen bu sihirli kabuğunun içine girer ve orada rahatça dinlenir. Siz de bir yere giderken evinizi sırtınızda taşıyabilseydiniz nasıl olurdu hayal edebiliyor musunuz? Kaplumbağa ormanın en sabırlı canlılarından biridir. Evet, belki tavşanlar gibi hızlı koşamıyor Ama onlar acele etmeyi sevmez. Çünkü bilir ki önemli olan varış değil, yolculuğun tadını çıkarmaktır. Kaplumbağa bize sabırlı olmayı ve yavaş ilerlerken bile büyük başarılara ulaşabileceğimizi hatırlatıyor. Şimdi kaplumbağaların su altında nasıl harikalar yarattığını görelim. Onlar suya girdiğinde bir yüzme şampiyonu gibi hareket eder. Yüzgeçleriyle suyun içinde süzülürken deniz kaplumbağalarının nasıl muhteşem yüzücüler olduğunu keşfederiz. Su altında yaşamak hiç de zor değilmiş, değil mi? Kaplumbağaların hayatı yumurtadan çıktığı andan itibaren macera dolu. Kaplumbağa anneleri kumların altına minik yumurtalarını bırakır. Bu yumurtalardan çıkan yavru kaplumbağalar ise hemen denize koşar. Minik kaplumbağaların ilk yolculuğu onların hayatında atacakları en cesur adımlardan biridir. Kaplumbağanın bize hatırlatmak istediği bir şey var. Sabırlı olalım, yavaş ama kararlı adımlarla ilerleyelim ve hiçbir zaman pes etmeyelim. Unutmayın, her yolculuk bir macera ve her macera bir keşif demektir. İşte bu, kaplumbağa dünyasının sırları. Bizle birlikte maceraya katıldığınız için teşekkürler çocuklar. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere, hoşça kalın.